Bir süredir orta sınıfla ilgili de biraz bakış açımız değişmiş durumda. Artık orta sınıf eridi diyoruz ama bunu da biraz açmak lazım. Çünkü neden bahsediyoruz? Tüm bu konuştuğumuz yüksek enflasyona dair endişelerimiz aslında tüketimde hız kesmesi gerektirdiğine rağmen hız kesmeden devam ediyor. A V M'ler hala dolu. Hala insanlar alışveriş yapıyormuş gibi duruyor. Konut satışlarında veri bazlı da aslında yüksek seyri görüyoruz. Otomobil tarafında da biraz görüyoruz. Dolayısıyla da hikaye biraz değişiyor. Mahfi Hoca'nın bugün, bugün değil bu hafta çok güzel bir yazısı vardı. Mesela benim çocukluğumda Mahfi Hoca, ben orta sınıf bir ailenin çocuğuyum. Her şeyi bir şekilde elde ederdik. Bir şekilde yoksunluğunu yaşamazdık ama çok üst, üst bir hayatımız da yoktu. Ama mutluyduk bu arada.
Çok doğru.
Orada değilim. Sadece tabii e, belki erişmek daha kolaydı ve durduğumuz yer bizi rahatsız etmezdi. Şimdi her şey değişti. Ya, sosyolojik olarak da değişti, ekonomik olarak da değişti. Orta sınıf gerçekten eridi mi? Biraz yayında da anlatalım istiyorum bahsettiğiniz şeyleri yazınızda.
Aslında çok doğru. Yani hepimiz galiba orta sınıf ailelerin çocuklarıyız. Kendimiz de öyleyiz. Belki işte orta sınıf, orta üst ama oradayız. Yani üst gelir grubunda, üst servet grubunda değiliz. Şimdi şöyle bir şey var. Yani bunu ben çok sürekli gittiğimiz bir yer var, bir restoran. Bütün arkadaşlar işte Servet de biliyor, beraber gittiğimiz. Böyle gidiyoruz. İşte orası orta sınıfın gittiği bir yerdi. Yani orta sınıf insanların belki bir parça orta üstte dahil olabilir. Orta ve orta üst. Alt gelir gruplarının gitmediği bir yerdi. Ya da gidemediği bir yerdi, daha doğru ifade edeyim. Şimdi onun sahibiyle konuştum ben geçenlerde gittiğimizde. dört beş aydır da gitmiyoruz bu arada. Fiyatlar oldukça arttı. Sadece orada değil, hepsinde çok arttı. Dolayısıyla biz de artık hani biz oradan kaybolmadık, silinmedik ama gidiş şeyimiz azaldı. <laughs> Yani eskiden ayda bir gidebilirken şimdi üç dört ayda bir gidilir oldu, buluşulur oldu. Ee, bana çok ilginç bir şey söyledi. Dedi ki müşteri profilimiz değişti bizim dedi. Nasıl dedim? Eskiden dedi orta ve orta üst gruplar, gruptaki insanlar buraya gelirlerken şimdi dedi orta üst ve üst gelir grupları, yani orta kesim kayboldu dedi. Gitti. Peki dedim yani bunlar, onlar nereden geldi, bunlar nereye gitti? Bu orta tabaka, orta sınıf muhtemelen bir aşağıya indi ve onlar daha ucuz yerlere gidiyorlar, gidiyorlarsa eğer. Ee, ötekiler de üst, orta, orta üst ve üst grup da buraya indi dedi. Onlar daha pahalı yerlere giderken. Böylece yani o aslında orta sınıf ilginç bir şey. Biz orta sınıf silindi, kayboldu diyorduk. Hayır, orta sınıf yer değiştirmiş aslında.
Evet.
Yani buradan çıkardığım o. Yani bir üsttekiler orta sınıf olmuş.
Tabii orta sınıftan bir kısmı da bir üste terfi de etmiş olabilir ama büyük çoğunluk itibariyle orta sınıf biraz aşağı kaymış ama üst grup, en üst grup değil tabii, üst grup orta sınıfa gelmiş. Dolayısıyla bir yer değişikliği olmuş. Öyle anlaşılıyor.
Bir statü kayması yaşanmış aslında bir şekilde, evet.
Bir statüko aslında tabii bu bunun böyle şeyleri de var. Ee, bir takım etkilerle açıklanıyor bu alışveriş merkezlerinin doluluğu vesaire sadece orta sınıf.
Bir de ruj etkisinden de bahsetmişti.
Evet, ruj etkisi, lipstick, lipstick effect diye bir şey var.
O çok güzel bir örnek bu arada.
Bu meşhur bir modacı var. İsmini söylememde bir sakınca var mı? Türk değil.
Yok.
Bence yok, yönetmenim kızmaz bize.
Estée Lauder meşhur modacı. İşte daha ziyade parfüm ve işte neyse kozmetik eşya, parfüm değil de kozmetik eşya üreticisi.
Kozmetik, evet.
Onun şeyinin bir gözlemi var. Yönetim kurulu başkanının. Onun da soyadı Lauder, adını hatırlayamadım. Yani aileden biri. Ee, onun bir gözlemi var. iki bin sekiz krizinden sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde ruj satışları e, tavan yapmış. Patlama yapmış. Yani ruj, maskara, işte parfüm vesaire.
Ama üst segment rujlar, maskaralar değil mi?
Evet evet markalı. Yani işte Estée Lauder'inkiler onu gözlüyor ama diğerleri de öyle. Ve oradan şöyle bir şey çıkarıyor. Diyor ki yani insanlar kriz zamanlarında daha bütçelerinde daha yüksek yer tutacak malları alamadıkları için pahalı ama bütçelerinde alabilecekleri fakat markalı, kendilerine iyi hissettirecek mallara yöneliyorlar diyor. Ve bu da bu satışları arttırıyor. Şimdi etrafımızda bunu görebiliyoruz.
Kesinlikle çok net görüyoruz, evet.
Çok net bir şekilde görüyor. Bir de şey var, statü endişesi etkisi diye bir şey var. O da Fransız Alain de Botton'un bir şey tespiti. Bizim eski gösteriş tüketimine çok benziyor. O da şöyle diyor, tespiti şu. İnsanlar statülerine çok önem verirler. Başkalarının kendilerini nasıl gördüğüyle çok ilgilidirler. Dolayısıyla eğer kendilerini daha iyi durumda gösterebilmek için harcamalarını yüksek tutmaya çalışırlar. Yani görünürler. Mesela ev alamaz, araba alamaz ama gider böyle iyi restorana gider, iyi kafelerde bulunur, marka bir şeyler almaya çalışır ki etrafına bu tabii böyle kendini daha iyi hissettiren, aynı zamanda da kendini daha iyi pozisyonda gösteren bir şey. Daha iyi karşılanmayı isterler diye. Bunların hepsini görüyoruz galiba etrafımızda yani.
Yüksek
Bolca görüyoruz.
Yüksek enflasyonun yarattığı böyle daha kim bilir neler göreceğiz.
enflasyonun sonucu. Siz bu restorandan bahsetti. Biz iki bin yılından beri gidiyoruz değil mi Mahfi bu restorana?
Gidiyoruz, evet.
İlk gittiğimiz zamanlarda ve restoranın sahibi de böyle kitap kurdu bir arkadaşımızdır. Böyle okur eder, onunla bazen sohbetler ederiz. İlk gittiğimizde kişi başı hesap yirmi beş dolar civarı falandı.
yirmi beş dolarda tutmaya çalışırdı o. Yani evet, hesabı öyle ayarlardı ki yirmi beş doları aşmasın, o civarda tutmaya çalışırdı. Sonra bu kırk elli dolara geldi şu anda. Yani orada da dolar bazında bir iki katı şey var. Yani o orta direk, evet bir gelen kitlede bir değişiklik var ama ödenen hesapta da bir değişiklik var. Onu görüyorsunuz. Biz gene bir orta sınıfı sizinle konuşurken o Özal'ın meşhur bir lafı var. Özal böyle orta direği hanenin yani ülkenin taşıyıcı kolonuna benzetir.
Doğru.
Yani orta sınıf orta direk taşıyıcı kolondur. Eğer bu direk zayıflarsa ev darbe aldığında çöker. Onun için bu direk güçlendirmelidir diye. Onun için bir de toplumun en aslında dinamik kesimi, tüketim olarak en çok fazla tüketen, işte buzdolabı yapıyorsanız bunlara satarsınız, otomotiv ağırlıklı yine o kesimdir. Yani orta sınıf daralmaya başladıkça ekonomide darbe almaya başlıyor. Yani restoran örneğinde e, evet üst sınıf gelmeye başladı ama aynı doluluğu sağlamama riski var.
Yani sağlasa bile Servet şöyle değil mi? Yani orta direği hadi diyelim, orta sınıfı güçlendirmenin yolu aşağıdakilerin bir kısmını yukarıya taşıyabilmek.
Doğru.
Yukarıdakileri aşağıya <laughs> indirmekle bunu yapamayız yani. Bu tersine çalışan bir şey. Şu anda öyle oluyor görünen o ki. Yani doğru tespit.
Evet.
Dünyada da aslında çok da farklı değil sanıyorum, değil mi? Bizde biraz daha yüksek vurgu.
Dünyada da biraz böyle, evet. Yani evet, dünyada da orta sınıf yok oluyor diye çok ciddi şikayet var yani.
Amerika'da da benzer tartışma var. Daralıyor.
<clears throat> Orta sınıf bir de tabii şeyin daha böyle demokrasinin filan da taşıyıcı kolonu, sadece ekonominin değil, daha iyi eğitilmiş, daha şey bir kesim. Onu geniş tutmakta büyük yarar var yani.
Onun da dengeli gelir dağılımı.
Tabii doğru.
Yani gelir dağılımı bozuldukça o sırada daralıyor.
Onun çözümü de o. Evet.
Onun çaresi de o.
Evet, konuştuğumuz problemlerimizden, önemli problemlerimizden biri de bu. Bakın yüksek enflasyon işte böyle sosyolojik problemlere de sebep oluyor. Çok güzel anlattı Mahfi Hocam. Gerçekten kaleminize sağlık.
Estağfurullah, estağfurullah.
Çünkü hayat ekonomi ya, işte böyle bir şey. Öyle görüyoruz. Şimdi dönelim.
Biz tabii burada bu Türkiye ekonomisi, hep onu söylüyorum ben. Yani bir laboratuvar gibi.
Evet.
Yani karşılaşabileceğin her şeyle karşılaşıyorsun burada.
Malzeme çok fazla değil mi?
Çok. Her gün başka bir olay. Yani mesela işte bütün bu etkileri biz yaşıyoruz burada tek tek. Hani her ülkeden bir etki çıksa hepsini topla, Türkiye'de zaten hepsi var. Derinlemesine farklı şekillerde. Mesela Danimarka'da yaşıyor olsak bunları belki hiç görmeyeceğiz. Yani haberimiz bile olmayacak. Amerika'da falan biraz daha var da. Onun için burası hakikaten iktisatçılar için falan şey gibi.
Laboratuvar.
Sosyologlar için, iktisatçılar için gerçek bir sosyal deney laboratuvarı.